Sabah sabah nasıl çığırdı öyle? Yüreğim ağzıma geldi vallahi. Korku filmi gibiydi vallahi.
Ay Şükran.
Ne konuşuyorsunuz öyle gizli saklı?
Baba, Defne sabah çığlık attı ya, onu diyordum.
Korkulu rüya görmüş kız. Ne yapsın?
Bu çocuk meselesi iyice başına vurdu. Hep onlar oluyor bunlar.
Yakup, o nasıl hareket öyle?
Yok baba, yani diyorum ki böyle kafası.
Bir daha görmeyeceğim böyle bir şey. Saygısızlığın lüzumu yok.
Ya bizim Defne'ye destek olmamız lazım. Defne çok zor bir dönemden geçiyor. Ben onu öyle iyi anlıyorum ki.
Haklısın kızım. Biz büyük bir aileyiz. Büyüklüğümüz de birbirimize bağlılığımızdan geliyor. O yüzden kimin bir sıkıntısı varsa elimizden geleni yapmalıyız. Öyle arkasından konuşmak, dedikodusunu yapmak, olmadık gizli işler çevirmek bize yakışmaz. Öyle değil mi Kıymet Hanım?
Elbette Ziya Bey, elbette.
Haklısın babacığım.
Derdi veren Allah dermanını da verir inşallah. Biz dualarımızı eksik etmeyelim yeter.
İnşallah, inşallah.
Bir bakarsın bir mucize olur, alırız torunumuzu kucağımıza. He? Ne diyorsun Kıymet Hanım?
Hayırlısı olsun. İnşallah.
İnşallah.
Aklım hep o kızda. Bir şeye ihtiyacı var mıdır acaba?
Kızım, ben her şeyle ilgileniyorum, merak etme sen.
Sigara içmiyor değil mi anne? Ya bir kötü alışkanlığı varsa?
Evladım, her şey kontrolüm altında diyorum. Yavaş konuş, bir duyan bir işiten olacak.
Anne, bebeğin tutup tutmadığını ne zaman öğreneceğiz?
Yarın doktorla randevumuz var. Elif'i alıp gideceğim. Muhtemelen belli olur.
Allah'ım inşallah. O kadar hazırladım ki kendimi. Ters bir şey olursa yıkılırım anne. Çok korkuyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen o gördüğün kötü rüyanın tesirinde kalmışsın kızım.
İçime bir korku düştü.
Merak etme, hem rüyalar ters çıkarmış. Ah gel bakalım.
Ha Defne, sen de mi buradaydın? Bilseydim iki kahve yapardım.
Ben içmeyeceğim, sağ ol.
Niye? Uykuların mı kaçıyor?
Kıymet Hanım, ben Murat.
Efendim Murat.
Bak ne zaman ihtiyacın olursa söyle bana, tamam mı? Ha bir gezeriz, çıkarız, dolaşırız. Aileyiz şunun şurasında. Hepimiz zor günler geçirdik Defneciğim.
Efendim, ş- şey... Elif Hanım gitmiş.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Tamam, geliyorum şimdi.
Anne ne oldu?
Ha, Halil çabuk gidiyoruz.
Hayırdır?
Anlatırım yolda, hadi.
Ne oluyor ya?